Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Şubat ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Kanalımın oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Şubat ayı kariyer enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destek alalım bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri. Aldım, kabul ettim. Şimdi farkında olmadan sizin için ekstra enerji almış bulunmaktayım. Aslında toplamda neyse. Yani şu ikisi fazlalık ya da bu ikisi fazlalık oldu. Ama tesadüflere inanmıyorum ben. Demek ki öyle akması gerekiyormuş. Güzelce bir sırasıyla ilerleyelim. <clears throat> Şubat ayı itibariyle belirsizlik, kaygı, vesvese, illüzyonlar, gündüz rüyaları, işte hayal aleminde savrulmalar, bütün bunlardan özgürleşerek merkez sahneyi almaya hazırlanmanız gerekiyor. Artık daha karizmatik, daha lider, daha öncü, daha girişimci, daha başlatıcı bir varoluş için neler mümkün? Sizi özellikle yürekte coşturan, yürekte tutkunuzu tutuşturan alanlara iradeyle, cesaretle adım atma zamanı. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen. Çünkü artık canlanma zamanı, artık harekete geçme zamanı, artık soğuktan, gölgeden ışığa doğru, güneşe doğru, belirginliğe, sıcaklığa doğru hareket etme zamanı gelmiş. Zaten yani ilahi dönemeçtesiniz burada. Artık kadersel bir döngü. Burada portal açılmış, kapı aralanmış, sistem sizi bekliyor. Şimdi kapanışlarınızı yapın lütfen.
Yani hayrınıza hizmet etmeyen, döngüsü tamamlanmış, kapatılması gereken sayfalar, olgular, kavramlar, geride bırakılması gereken olgular, kavramlar, hepsiyle ilgili akil olun lütfen, şuurlu olun, kapanışlarınızı yapın. Ondan sonra irade, cesaret, eylem gücüyle siz bu portaldan geçeceksiniz. Siz iradenizle, eylem gücünüzle büyüme, şans, bolluk, bereket ve refahı kendiniz yaratıyor olacaksınız. Başarı, başarı. Şimdi tebrikler, başardın ama yükümlülükler belli, değil mi? Bazı mücadeleler geride bırakılır. Sağlıksız savaşlar, kavgalar, içte savaş, dışta mücadele, her neyse hepsi geride bırakılır ve kendimi seçiyorum dersiniz burada. Yaşama gücümü, yaşama sevincimi, bireysel ışığımı, eylem gücümü, yaratıcı zekamı ve topluluğumu seçiyorum der. Başarıya doğru siz ilerlersiniz. Beni uzundur takip edenler bilir. Ben insanlara böyle işte umut satan, duygularını suistimal eden bir okuyucu değilim. Bütün kartların yükümlülüğü vardır. Tarot gelecek tellallığı değildir. Tarot enerji okumasıdır. Tarot bir rehberlik aracıdır. Tarot anda şimdiyi anlama aracıdır. Birey yükümlülükleri bildiğinde, farkındalıkla ilerlediğinde, yükümlülükleri yerine getirdiğinde ondan sonra gerçekliklerini tezahür ettirir. Mesele budur aslında. Yatırım. Hedefler, belirsizlik, tasarruf. Eğitiminize yatırım yaparken gelecek için de büyük planlar yapın. Hesaplı riskler alın ama kendinizi güvenceye alacak kadar bir şeyler bırakın. Oğlak Burcu zaten bunu bilir. Fakat burada belli ki kendinize yatırım yapmanız gereken bir döngü. Burayı da gene bireylerin kendisi bilir hangi alanlara yatırım yapacağını, hangi yetenekleri geliştireceksiniz, hangi kaynaklara yatırım yapacaksınız. Öyle ya. Plan dediğimizde, hedefle ilgili plan oluşturmak dediğimizde yine Oğlak Burcu başı çeker. Burada bütün mesele bir silkelenip kendinize gelip ondan sonra yolunuza, rayınıza gireceksiniz ve yatırımlarınızı yaparak gelişiyor olacaksınız. Bir döngüyü geride bırakma zamanı. Aslında normal almışım galiba, değil mi? Ay benim de böyle bazen algılarım çok fazla enerji aldım gibi geldi ya bana. Sanırım normalde de bu kadar alıyorum zaten. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Benim sizinle iletişim kurarken arka planda zihnim çok aktif çalışıyor. O yüzden böyle bölünmeler yaşıyorum ama buradayım, andayım, sizinleyim, akıştayız, güvendeyiz. Tekrar kaotik bir döngüyü geride bırakma zamanı diyor sistem. Kaotik zihin, kaotik olaylar, ilişkiler, döngüler senin için ne ifade ediyorsa o hepimiz için farklıdır, değil mi? Kaotik bir dönemi geride bırakmak dediğimizde.
Bak burada da düze çıkış var, burada da düze çıkış var. Burada da kendimi seçiyorum var, burada da kendimi seçiyorum var. Yapıcı bencillik. Şimdi kendimi seçiyorum. Daha salih bir zihin yapısını hak ediyorum. Duygusal olarak arınmayı hak ediyorum. Işığa doğru, güzelliklere doğru hareket etmeyi seçiyorum. Ondan sonra ayrıca burada buranın mislini görüyoruz. İmparator enerjisi var burada. Artık kariyerinle ilgili tam yetki sahibi olman gerekiyor. Nedir? Kararların, eylemlerin, seçimlerinle ilgili tam yetki sahibi olacaksın. Artık koşullar, olaylar, alışkanlıklar seni yönetmeyecek. Sen yöneten olacaksın burada. Ve tekrar iradeli, cesur, hevesli, motivasyon sahibi, eylem gücü yüksek bir varoluşlu girişimci olacaksın. Şimdi artık bu iyice netleşti değil mi? Yeni adım, potansiyel umut. Yeni bir işe ya da yepyeni bir kariyere başlamak için iyi bir zaman, fark edilen yaratıcı fikirleriniz var. Gelecek için bir birikim oluşturun. Şimdi zaten Oğlak Burcu bunu bilir tekrar. Oğlak Burcu yatırımı bilir, hedefi bilir. Fakat benim burada gördüğüm artık girişimcilikle hareket edeceğiniz, belki yepyeni bir alana geçiyor bazıları, belki alanını yeniliyor, revize ediyor diğerleriniz. Nihayetinde yeni tohumlar ekiyorsunuz. Bolluk bereket dolu bir hasat toplamak adına. İlahi zamanlama, sürprizler. Dileğiniz gerçekleşiyor ancak beklediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Endişelenmeyin. Bu aslında tam da ihtiyacınız olan şey. Şimdi arzularınıza ve isteklerinize odaklı olun elbette. Fakat bir şeyler ters dönüyorsa, olmuyorsa, yavaşlıyorsa, takılıyorsa da endişe etmeyin. Zaten hayrınıza hizmet etmediği için yavaşlıyordur, takılıyordur ya da alandan çıkıyordur. Rahmetli anneannemin çok güzel bir deyişi var. Eğer senin kısmetinse Bağdat'tan gelir kapına, kapını çalar. Eğer kısmetin değilse kapının önünden döner gider. Senin olan senden alınmaz. Bu itimatla ilerleyin bu yolculukta. Şimdi artık sabotajcı zihinden özgürleşeceksiniz. Size değersiz, yetersiz, önemsiz, başarısız hissettiren sabotajcı zihinden özgürleşeceksiniz. Yanı sıra kaotik ilişkiler varsa, burada konuştuk ya, bak burası 5, burası 6. Düze çıkış dedik ya, düze çıkış çağrısı devam ediyor burada. Özgürleşmen gereken kaotik olay, döngü, ilişki ne varsa bırak. Geride bırak. Özgürleş. Burada takılıp kalma. Burası seni sabote eder. Sınırlar, limitli yaşamana sebep olur. Güç harcamana sebep olur. Gücünü sömürür. Çocuk arketipiyle tazelenerek, arınarak, bak tekrar burada, burada, burada ateş elementini gördük değil mi? Burada da ateş elementi var. Şimdi dolayısıyla çocuk arketipi oyuncu, maceracı, keşifçi, özgür, iyimser, girişimci, iletişimci, sosyal olacaksın.
Taptaze bir başlangıca hazırlanıyorsun burada. Her zaman sıfırdan başlayabilirim, her zaman yeniden başlayabilirim ve tutkuyla, cesaretle gelişerek ilerleyebilirim. Şimdi artık belli oldu iyice, değil mi? Burada yepyeni bir başlangıç var ve kesinlikle girişimci, iletişimci ve sosyal olmak gerekecek. Yeteneklere yatırım yapmak gerekecek. Aynı zamanda Oğlak Burcu'nun çok güzel anlayabileceği ve başarabileceği bir eylem tipi görüyoruz burada. Sabırlısın, istikrarlısın, kararlısın, azimlisin, etiksin, ahlakisin, sorumluluk sahibisin. Belirlemiş olduğun hedefe, amaca bu güdülerle hareket ederek ilerliyorsun. Aceleci değilsin, sonuç odaklı değilsin, sabırsız değilsin, istikrarlı ve kararlısın. Bu sayede zaten kalbindeki bütün arzulara da kavuşursun. O sabrı ve istikrarı bildikten sonra ve kariyer yaşamında bir tamlık bütünlük alanına doğru ilerlediğini görüyoruz. Duygusal tamlık bütünlük, canlı duygular, neşe, keyif, itimat dolu bir alan, itimat dolu ilişkiler, ruh ailen, ruh kabilen, birlikte çalıştığın insanlar, belki ortakların, belki hizmet sunduğun insanlar, belki dayanışma aldığın, sunduğun çeşit türlü ilişki prototipi vardır burada. Önemli olan kendinden razısın, kariyerinle ilgili, yeteneklerinle ilgili, projelerinle ilgili, ilişkilerinle ilgili keyifli ve mutlusun. Mutlu son burası. Nihayetinde buraya doğru adım adım ilerlemen gerekiyor. Sistem seni artık bu mutlu sona doğru çağırıyor. Yükümlülükleri yerine getir. Buraya ulaşman son derece mümkün. İncelik, strateji, onay, hedeflerinize ulaşmak için hem nezakete hem de diplomasiye ihtiyacınız var. Çabalarınız takdir edilecek. Sorunun etrafından dolaşın ve ufak dokunuşlar yapın. Şimdi burada şu sorunun etrafından dolaşın lafı beni çok rahatsız ediyor. Oğlak Burcu'nu da rahatsız edecektir zaten. Çünkü benim ayım Oğlak'ta. En az sizin kadar Oğlak Burcu sayılırım. Çünkü Oğlak Burcu gibi hissediyorum duygu alanımda. O yüzden <clears throat> elbette yüzleşmen gereken sorunlarla yüzleş. Etrafından dolaştığın sürece sorunlar yok olmayacak. Sadece bir süreliğine uykuya yatar ama yok olmaz. Sonra tekrar uyanır o sorunlar. Ama onun dışında hani burada geride bırakman gereken bir şeyler var dedik ya, döngüsünü tamamlamış, güç harcadığın. Onları tabii ki artık bırak, gücünü harcama. Gerekirse etrafından dolaş, yola devam et diyor sistemden gelen yanıt. Yanı sıra 6 gördük değil mi burada 6? Ödüllerini insanlarla paylaştığın bolluk bereket alanı, başarı alanı.
6. Uzlaşma, diplomasi, nezaket, dayanışma, merhamet, uyum, ahenk, denge alanı. İşte burada bunlar var. Yani biraz diplomasiyi başaracaksınız. Merhametli, şefkatli, dayanışmacı olacaksınız. İncelikle, nezaketle iletişimlerinizi sürdüreceksiniz. Ondan sonrasında tabii ki bütün güzel çabalarınız da takdir edilecek. Ödülleri de toplayacaksınız. Umarım güzellikle aktarabilmişimdir size mesajları. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.